on yedi Ocak iki bin tarihinde Balıkesir'de doğmuştur. Türk voleybolcudur. Pasör çaprazı olarak oynayan Karakurt'un boyu bir doksan altı metredir. iki bin yirmi bir yılı itibariyle Türkiye Kadın Milli Voleybol Takımı ve İtalya takımı Igor Gorgonzola Novara oyuncusudur. Voleybola on iki yaşında VakıfBank Spor Kulübü'nde başladı. VakıfBank formasıyla iki sene üst üste hem yıldızlar hem de gençler kategorisinde Türkiye şampiyonluğu yaşayan smaçör, geçtiğimiz sezon A takımı ile birlikte antrenmanlara çıktı ve zaman zaman forma giyme şansı buldu. U yirmi üç milli takımı ile dünya şampiyonu olan Ebrar Karakurt, U on sekiz milli takımı ile mücadele ettiği Dünya Şampiyonası'nda en iyi smaçör ödülünün sahibi olmuştur. iki bin on sekiz yılında VakıfBank A takımına yükselen Karakurt, bir Kulüpler Dünya Şampiyonası şampiyonluğu ve bir Türkiye Ligi şampiyonluğu yaşamıştır. Mayıs iki bin yirmi birde İtalya Kadınlar Voleybol Ligi takımlarından Igor Gorgonzola Novara'ya transfer olmuş ve iki yıllık sözleşme imzalamıştır.